Evet arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Ben bir video çekeyim dedim ama kopmuş. Tekrardan başlıyoruz. Şimdi ilk videomuz biliyorsunuz kutu açılımıydı. Hais marka kıl testere makinesinin yeni jenerasyonu. Bu da bir ufak bir deneme yaptım. Öncelikle benim gibi ilk defa yapan arkadaşlara önerim şöyle büyük objelerle yapın. Biraz yamuk yumuk oldu tabii doğal olarak. Yani istediğimiz gibi olmadı ama olsun. Bu zamanla tecrübe edilecek bir şey. İşte şöyle bir parça var elimde. Size ben burada bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bazı makinalarda şu kullanılan ayak pedalının olduğunu biliyorum. Bazısında var. Çünkü öbür türlü olduğu zaman şuradan açma kapama düğmesini sürekli kullanmanız gerekiyor. Malumunuz. Kullananlar biliyor. Fakat bu pedal meselesi, bakın ben şu anda hep pedalla kullandım. Daha ilk denemem bu. Bakın hassasiyete bakar mısınız? Şöyle yapayım ben bir elimle çekerken. Mesela şöyle tam gazda, şöyle diyeyim, tamamen açık düğmemiz. Bakın yavaşlatıyorum. Bu arada bu parçayı aşağı doğru bastırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben size bir tane göstereyim diye yapıyorum şu an. Evet. Bakın bıraktığınız anda gitti. Tam bizim gibi yani bu işi ilk defa yapan acemiler için muazzam bir özellik. Bu ayak pedalını kesinlikle söyleyeyim. Şimdi makinenin ilk videosunda demiştim bu bıçak nereden takılıyor, nereden yapılıyor. Bakın şurası zaten kendileri fabrikadan metal bir şey koymuşlar buraya. Kolay değişim aparatı. Ben de geçmişten böyle çok şeyler atmam ben. Şöyle bir vida var. Ne vidası bilmiyorum. Yani ilk defa gördüğüm bir vida cinsi. Şöyle bir vida vardı. Şunlardan da bir tane, daha doğrusu iki tane ayarladım. Çünkü birisi burada. Birisini göstermeye çalışacağım. Bakın altta. Şurası. Tam da bakın şöyle böyle bir tevafuk oldu ki tam kafası da böyle birebir denk geldi. Yani şu iç tarafa. Şimdi ne yapıyoruz mesela? Şimdi bunun kenarlarını şu objenin kestik. Deldiğim yerlerden bıçağı değil mi sökmemiz lazım. Hemen şöyle yapıyoruz. Bunu da bu arada ilk defa yapıyorum. Bakın şöyle yaptığım zaman, kaldırdığım zaman şu kafa bakın boşa düşüyor. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Bakın bıçak boşta. İşte buradan objeyi takıp, objenizi buradan takıp tekrar buraya oturtturduğunuz zaman, şöyle hafif aşağı bastırarak oturtturduğunuz zaman şu arkadaki gergi kolunda bastırdığım zaman, ki şu anda bunu ayarlı. Bakın şöyle dönüyor zaten. Diğerinde sadece dönme vardı biliyorsunuz. Dönmek için bir düğme vardı. Burada şunu bastırdığım zaman bu bıçağı germiş oluyor.
Şöyle bir vida yapabilirsiniz. Sağ tarafından şuradan orijinal çıkanlar böyle şöyle kafasız dediğimiz, içeride alyan, hani içinde gömme alyan olan vidalar. Hem üstte hem altta var. Bunları bu şekilde çok rahatlıkla takabilirsiniz. Yani bakın şuraya bakın. Şöyle bir şey yapmışlar. Bakın benim vidam da dur şuradan bir sökeyim tekrar göstereyim size. Boyu boyuna da tam geldi. Yani ne kısa geldi ne uzun. Şöyle göstereyim. Böyle basit bir vidayla da bu çok rahatlıkla yapılabilir. İşte eski vidalara atmamanın karşılığı. Bunun daha uzun da var bende. Yani bu uzun olsaydı şu kadar o bile vardı. Diyeceğim bu arkadaşlar. Tecrübe gerektiriyor. Evet, bilgi gerektiriyor. Ve özellikle diyorum şu ayak pedalı olayı çok muazzam bir şey. Yani tam biz acemiler için, hatta belki profesyoneller için bile iyi olur. Çünkü sürekli şuradan kapatıp açmanıza gerek yok. Ayağınızı çektiğiniz anda direkt kapanıyor. Ayağınızı bastığınız kadar, hassasiyetiniz kadar da çalışıyor. Özellikle şu kenarları, şuralarda kenarları, köşeleri dönerken çok faydasını gördüm. Biraz gözlerim açıkçası bozuk. Yani bozulmaya başladı son aylarda. Biraz onun etkisi var. Biraz da tabii amatörlüğümüz var. İlk defa elime alıyorum böyle bir şey. Ama bu tabii profesyonelleşmek çalışmakla olur arkadaşlar. Diğer yaptığımız eserlerde de böyleydik. Yani ilk yaptıklarıma bakıyorum. Sonrakiler çok fark ediyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bu makineyi geçen gün o videoyu çektikten sonra birkaç gün sonra bir denedim. Şöyle küçük bir parça keseyim dedim. Bir şey fark ettim. İttirdikçe objeyi, yani parçayı ittirdikçe tutturamıyorum yani. Çizginin üzerine bir türlü tutturamıyorum. Sonra bir şey fark ettim. Burası şimdi parlak bir yüzey olduğu için arkadaşlar bakın şurada bir vida taktım. Aynısı öbür tarafta var. Ve şu parçanın kısa burası ön tarafa göre ortasında iki tane daha var. Eğer bu makineyi kullanacaksanız bıçağın titreşiminden ve işte oynaklığından mütevellit, çünkü çalışıyor. Makine oynayabiliyor arkadaşlar. Sağa sola kaçma eğilimi gösteriyor. Gittiğiniz çizginin üzerinden ya sağa ya sola ki oynama, bıçak çıkma eğilimi gösteriyor. Ne kadar olsanız çizginin üzerinde rahat duramıyorsunuz. Bunun sebebinin bir tanesi makinenin gezmesi. Şimdi bakın şu anda öylesine iki tane vida taktım ben. Şu videoyu çekeyim diye. Hem de şuradan biraz bir idman yapayım diye. Anca fırsat buldum. Yani makine güzel. Ben alacak arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim.
Evet, daha önce kullanmadım. Kıl testere makinesi nedir bilmiyorum. Ama beni şu ana kadar mutlu etti. Mutlu etti. Gerçekten mutlu etti. Özellikle bu, yine söylüyorum, ayak pedalı olayı çok güzel. Bu arada pedalda da altında sert bir malzemeden yapılmış iki tane delik var. Ha, yere sabitlenir mi? Sabitleyeceğiniz yeri var ama benim şimdi yer beton. Kuvvetle muhtemel evinde kullanacak olanlar olabilir. Çünkü soruyorsunuz. Eve de yani yere basılmaz ama o kadar da gerek yok. Kabloları biraz kalın. Yani biraz kullanmaya başladıktan sonra artık kuvvetle muhtemel ona siz alışacaksınızdır. Ben bile mesela araba kullanan biri olarak yani böyle araba gazı gibi düşünün. Ne kadar verirseniz alıyor. Vermediğiniz takdirde çektiğiniz anda anında istop ediyor. Bu da gerçekten amatör bir insana çok büyük yardım ediyor. Eminim ki profesyonellere de yardım ediyordur diye düşünüyorum. Çünkü şu düğmeleri kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Gerek yok yani. Tam sağ tarafa çevirdim şu kırmızıyı. Bak şu anda tam açık. Bakın görün, tam açık. Düğme sağda. Makine şu anda çalışıyor. Çalışır vaziyette ama hiçbir ses yok. Pedala <laughs> basarsam çalışacak ama bıçağı söktüm. Dediğim gibi bıçak da çok basit. Yani kolay değişim aparatı dediğimiz şey aslında makinenin kendisinde varmış bakın. Buradan böyle takılıyor. Ben bu bıçağı tam şöyle kerterez aldım. Şu üstteki arayı azıcık geçecek kadar, yani şöyle düşünün. Şu şekilde ben vidayı sıktığım zaman arkada şu kolu şöyle ön tarafa eğdiğim zaman bu bıçak gerginleşmiş oluyor arkadaşlar. Gerçekten memnunluk verici. Başka da diyeceğim bir şey yok. Geri kalanı gerçekten güzel. Güzel makinenin. Şu siperlikleri takmadım. Aslında güvenlik için önemli. Gözlüksüz çalışmayın. Parça fırlatabilir. Bir de bu objeyi az önce gördüğünüz gibi bastırmak lazım aşağıya. Bastırmanız önemli çünkü parçayı yukarı atma eğilimi gösteriyor bıçak. Onun için de burada bir parçası var ama onu da kullanmadım. İşte bu kadar <laughs> videoları seyrettik. <laughs> Millet nasıl kullanıyorsa biz de öyle kullanalım dedik. Zor olur mu olur. Belki bıçak değişiminde, çünkü onun şöyle bıçak da içine girecek bir parça bu. Şurada böyle, böyle bir parça. Yani kullanan kullansın. Ben kullanmayı düşünmüyorum. Burayı açık bırakacağız arkadaşlar böyle mecbur. Çünkü bu bıçak değişimi için sürekli kapağı açıp kapatamazsınız. Bir bu şekilde bir video olsun istedim. Merak ettiğim benim bir şey kalmadı. Yani sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arada bakıyorum. Mümkün mertebe cevap veririm. Bildiğim bir şeyse, bilmediğim bir şeyse kontrol eder, yine cevabınızı veririm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.